Demokratik Toplum Partisi hakkında açılan kapatma davasında Genel Başkan Ahmet Türk bugün sözlü savunma yaptı. Düşünce doğruysa Öcalan söyledi diye karşısında durmayız diyen Türk, P K K ile herhangi bir organik bağımız yok dedi.
D T P Genel Başkanı Ahmet Türk ve beraberindekilerin savunma öncesi basın açıklaması yapmak istemesine Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'nca izin verilmedi. Yaklaşık üç saat süren savunmanın ardından D T P Genel Başkanı Ahmet Türk kameraların karşısına geçti. Venedik kriterlerine göre şiddete karışmayan partilerin kapatılmaması gerektiğine vurgu yapan Türk, Kürt sorununun legal yollardan çözümü için D T P'nin siyasi varlığı devam etmelidir dedi.
Kısacası Demokratik Toplum Partisi Türkiye'de demokratik bir gelecek için çaba gösteren bir parti, halkın sevgiyle kucaklaşmasını isteyen bir parti, Türkiye'nin bütünlüğünü tartışmayan ama Türkiye'de çözümü birlikte üretmek isteyen bir anlayışa sahiptir.
Savunmada Abdullah Öcalan'ın Kürt sorununun çözümüne ilişkin saptamalarına da yer veren Türk, düşünce doğruysa Öcalan'dan geldi diye reddetmeyiz dedi.
Doğru düşünceler, doğru fikirler kimden gelirse gelsin, bunun yaşama geçmesi için bir ortak aklı ortaya koymamız gerekiyor. Eğer bir düşünce doğruysa falan söyledi diye, Öcalan söyledi diye bunun karşısında durmanın önemli olan bu düşüncenin doğru olup olmadığına bakmamız gerekiyor.
P K K'nın Kürt sorununun bir sonucu olduğunu vurgulayan Türk, P K K ile D T P'nin organik bağ olduğu iddiasını ise reddetti.
Her zaman söylüyor. Ama yaşanan bir realite var. yirmi beş yıldır beri süren sancılı.